Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle gördüğünüz frambuazlı sufleyi deneyeceğiz. Bunu isterseniz ısıtabilirsiniz yazıyor. Sıcak yiyebilirsiniz, isterseniz soğuk yiyebilirsiniz. Ben bilmiyorum, şu an açınca bakacağım. Şöyle. Kokusu buram buram. Yani şu an gelmeye başladı. Ne kadar sakız oldum şu an buradan görebilirsiniz. Açamıyorum dahi. Çok güzel. Güzel kokuyor. Çok güzel. Dokundum olmuş olmaz inşallah. Neyse, o zaman ben bunu ısıtayım. Madem öyle deneyelim. Hiçbir fark değişmedi. Biz bunu ısıttık. Hatta çok elim yanıyor. Cidden çok fena sıcak. Of. Cidden. Kuşlarımız hafiften ses çıkarıyor olabilir. Gerçekten çok sıcak. Dokunmaya bile gerçekten şey yapmıyorum. Ben de kaşık aldım. Çay kaşığı alacağım. Çok fazla denemek istemiyorum. Ben bu kaşıkla saklıyorum nedense. Lazım oluyor diyebilirim. Bana lazım. Bir tane ısıtacağım için bir tane böyle şey almıştım. Frambuazlı yere illaki gelmem gerekiyor. Bakın içine olmuş. Tuttum. Ah ağzım. Çok sıcak. Yoğun bir şekeri var. Bence güzel. Ben bunu yiyebilirim. Bence tadı mükemmel. Hatta şöyle çok sıcak. Biz bunu kaç dakika? 8-10 dakika şey yaptık resmen. Neyse, bu kadar yemeyeceğim zaten. Plastik olduğu için şunlar. Yemek istemiyorum. Tekrar aynı paketine koymak istiyorum. Kapatacağım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü sufleyle başka neler olsun yoruma yazın lütfen. Bay bay. Öptüm sizi, çok seviyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.